Tamam, tamam. Şey, e, on kilogram çamaşır makinamızın kutu açılımını yapıyoruz. bin iki yüz devir. Hmm, gayet güzel görünüyor. Üzerindeki program işareti. üç artı on bin yazıyor. Enerji dostu. Hmm. Olduğunu arkadaşlar da. Evet. <clears throat> Başlayalım.
Şu an sıfırda kapalı, her iki yöne çevirebilirsiniz. Yön farkı yok. atmış olduğunuz çamaşırın kiri ve türüne göre buradan program seçiyorsunuz. Ee, pamuklu yazan bölümde beyaz çamaşırlar. Çok kirli ise doksan, ön yıkamalı altmış, normal kirli, ön yıkamasız altmış, normal kirliler. Ekonomik yirmi derece, e, az kirli olan türden çamaşırlar için yani ekonomik bir programdır. Sudan ve elektrikten tasarruf amaçlı yapılmış bir program. Çok kirli çamaşırlar yıkanmaz. Normal az kirli olan türden. Sentetik kırk derece hassas renkliler, yani naylon karışımı olan türden renkli çamaşırlar. Yünlü de zaten yünlü diye belirtmiş. Durulama, ekstra bir durulama isterseniz. Sıkma dediği elde yıkan, yıkadığınız bir çamaşırı, e, atıyorum sadece makinede bir sıktırma işlemi yaptırmak isterseniz o gibi durumlarda. Elde yıkama narin otuz derece dediği tül perdeler, narin çamaşırlar, o tür çamaşırlar. Spor çamaşırlar otuz derece, yorgan kırk derece. Yorgan kırk derece dediği tek kişilik elyaf yorgan, çift kişilik önermiyoruz. Bluzlar, gömlekler altmış derece, günlük altmış derece, altmış dakikalık yani bir saatlik program var. Bir de hızlı on beş dakikalık gündelik giyilen hani çamaşırlar, terini veyahut da yeni bir çamaşırın hani haşırını alması için kullanılabilir. Herhangi bir seçim yaptıktan sonra deterjanı sol tarafa koyuyorsunuz. Orta göze yumuşatıcı döküyorsunuz. Burası da yarım ölçek ön yıkama. Bunu arada bir çıkartıp yıkayabiliyoruz. Şurada mandala bastırıp yumuşatıcıyı almadığı durumlarda bilin ki burası tıkanmış demektir. Burayı söküp temizliyorsunuz. Şu şekilde çıkartıp. Yumuşatıcı çok katıysa biraz sulandırıp o şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Takarken de direkt şu şekilde gönderin. İçine doğru gider. Program seçimi yaptıktan sonra başlat düğmesine basıyorsunuz. Makine yüz doksan üç dakika diyor. Suyunu alıp yıkama işlemine başlıyor. Program bittiği zaman ekranda end yazısı yazacaktır. End yazdığında bunu herhangi bir tuşa basmıyorsunuz. Direkt bunu sıfıra getirip iki dakika bekleyip kapağını açabilirsiniz.
E, makineyi çalıştırmadan önce, yani start vermeden önce şurada isteğe bağlı seçenekler var. Yani kullanmak zorunda değilsiniz. İlk seçenek opsiyonlar tuşunda, yani şu tuşta üç tane seçenek varmış. İlk seçenek ön yıkama. Ön yıkamaya bastığınız zaman normalde bu programda ön yıkama yapmış oluyorsunuz. Yarım ölçekte buraya koyuyorsunuz. Tekrar bastığınız zaman H Y yazıyor. Yani hızlı yıkama. Ee, ayarlamış olduğunuz programda ön yıkamayı iptal ediyor. Normal yüz kırk iki dakika. Yani süreyi kısaltıyor. yüz doksan üçten yüz kırk ikiye düşürüyor. Tekrar bastığınız zaman normal yıkamaya geri geçiyor. İkinci seçenek gecikmeli başlat diyor. Ben istersen bu programı gecikmeli çalıştırabilirim kendime göre. Hani akşam atarım sabaha doğru çalışsın veyahut da ben eve gelmeye yakın çalışsın. bir saat, iki saat, üç saat, beş saat, on beş saate kadar, yirmi dörde kadar çıkab-, çıkabiliyorsunuz.
Hmm.
Devir ayarı dediği de her programın kendine göre devir ayarı var. Hassas programlarda düşük devirde sıkar, güçlü programlarda yüksek devirde sıkar. doksanda kaç devirde sıkacakmış? bin iki yüz. Ama ben bunu bin iki yüz değil de yıpratmama amaçlı buradan düşürebilirsiniz. sekiz yüz, altı yüz, dört yüz, sıkma iptal. Buradan düşürme şansınız var. Son olarak sıcaklık ayarı diyor. Normalde her programın yanında sıcaklık derecesi yazıyor. Ama isteğe bağlı olarak bunu düşürebilirsiniz. doksan, seksen, yetmiş, altmış veyahut da suyu ısıtmasın şeklinde buradan aşağı çekebilirsiniz. Yani ayarlamış olduğunuz sıcaklığın üstüne çıkamıyorsunuz ama altına inebilirsiniz.
Hmm, tamam.
Hı hı. Herhangi bir seçim yaptıktan sonra burada başlatıyorsunuz. Makine suyunu alıp yıkama işlemine başlıyor. O şeyi takalım bir kireç önleyiciyi. Ee, ters tarafıyla şu beyaz kapağı açıyorsunuz.
Burada kalemi.
Önüne bir havlu tarzı bir şey atarsınız. Az bir şey, bir bardak kadar su gelecek. Sol tarafa doğru çevirip çıkartıyorsunuz. Parmağınızla içeriği yoklayın. Herhangi bir şey var mı yok mu?
Hmm.
Yine ceplerini kontrol ettiğimiz takdirde herhangi bir şey kolay kolay kaçmaz.
Ediyorum ediyorum. Çok şükür şimdiye kadar herhangi bir şey olmadı.
Aha. Yine iki üç ayda bir temizlemenizi tavsiye ediyorum.
Tamamdır.